otuz yıllık mı? kırk dokuz yıllık mı rezerv var dediler. dokuz yılda bitti. Sayın Vekilim burayı e, herhalde yol yapacaklar. Oradan madeni getirecekler. Orada kurutacaklar. O kurutma sahası. Burayı yol yapıyorlar. Burayı yol yapıyorlar. Burası kurutma sahasına giden yol olacak.
Şimdi eskiden kazdıkları yer buralar değil mi?
Eskiden kazdıkları yer otuz yıl rezervi vardı ya buranın.
He.
dokuz yılda biten kömür ocağımız.
Doldurmaları gerekiyor değil mi burayı şimdi?
Normalde doldurmalar, yeşillendirmeleri lazım.
Yeşillendirmeleri lazım. O işi bilen arkadaşımız neydi? Ya o nerede?
Kim?
Ha, yok.
Sıtkı mı?
Sıtkı, Sıtkı Bey.
Sıtkı yok.
Kazılan yer burası vekilim. Vekilim bu gazı yer kadar da bir de bu toprağın harfiyetinin mahvettiği arazimiz var arkada. Şu depenin arkası tabii.
Arkada değil mi? Toprak kayıyor değil mi orada?
Tabii kayıyor toprak.
Bak vekilim, toprağın kaymasını görüyorsunuz.
Ta nerelerden böyle kaydı geldi.
Şimdi buraları şöyle çek.
Tarım arazisi.
Buraları doldurmaları lazım değil mi?
Evet.
İşi bitince.
Arpa yani. Bu halini görüyorsunuz yani. Tahribatını.
Vatandaşın arsası değil mi?
Vatandaşın arpası
Gasp edilmiş.
İçinden yol bulmuş. Dozer kazımış. O neresi?
O ileride.
şurada, şu öbür tarafta.
Öbür tarafta o.
Buradan geçmemiz lazım. Nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Şuradan ineriz. Kanaldan ineriz. Kanaldan ineceğiz.
Kanaldan geçeceğiz. Daha gelemeyiz.
Dikkatli. Kimi iner?
Ya nasıl inemeyiz ya? Hepimiz köylü çocuğuyuz ya.
Memlekette
Allah Allah. Öyle deyip yarımızı ayıp bize biliyor musun?
Karşıya geç. Şey, Süleyman, vekilimin karşıda karşıya geç. Vekilim bir saniye karşıya misin?
Aman.
Geç Süleyman karşıya.
Tamam, ben de köylü çocuğum ya, merak etme. Az mı dağ tepe dolaştık?
Nerede Müzeyyen?
Ya sayın vekilim tam orada dur. Karşıdaki ocağa bak. MİGEM kanununda nedir? Maden işletmeleri kanununda nedir? İşi biten ocakların eski vasfına alınması ya orman ya tarım arazisine dönmesi de.
Tarlaya geçeceğiz. Tarlayı göstereceğiz.
Bakın tarlalarımız kayıp geliyor. Tarım arazisi arkası tamamen.
Bak. Arkası tarım arazisi kayıp geliyor Sayın Vekilim.
Orası da üstü de tarım arazisi.
Gel. Geçin.
Yani vahim durumu görün.
Müzeyyen gelebilecek
Bu on beş yıl öncesinden bir yer orası.
Yavaş yavaş.
MİGEM on beş yıldır bunu niye takip oldu? MİGEM'e bunlar rapor verler, dosya verler.
on beş yılı da yok. Tabii o çektikleri, kömür çıkardıkları yeri normal düzeltmeleri lazım değil mi?
Tamam, arkadaş. Tabii.
Dolgu yapıp yeşil alan yapıyor.
Arazi ise arazi vasfına çevirecek. Dağ ise orman vasfına çevirecek. Ben gittim MİGEM'de okudum onları abi.
Yani bunlar daha bak on beş yıldır atıl vaziyette kayıp geliyor.
Yani sekiz yıl sürdü Sayın Vekilim bu ocak.
Hayır, hayır bir yardım et, bir yardım et.
Şöyle bir gösterelim. Şimdi, şimdi efendim ne kadar orada mesafe?
Şimdi şu yol
Yani imarlı geçen mesafe kilometre olarak
yani e, beş yüz metre ileriye kadar şu anda şey var, imar var.
toplamı değil mi?
İmar.
Toplamı şu buraya kadar toplamı bir, bir kilometre.
Ya bir kilometrelik alanda imar var şu an.
Ha, bu bir kilometrelik alan, yani uzunluğu bir kilometre, genişliği belki beş yüz metre veya bir kilometre.
Bire bir diyebiliriz, bire iki diyebiliriz.
Birebir.
Yani he.
Öyle mi? Yani iki kilometre kare alan imarlı olduğu halde madene veriliyor.
Aynen Sayın Vekilim.
Maden el
Aynı madene veriliyor.
Aynen Sayın Vekilim.
koyuyor yani.
Aynen.
Doğru.
İki sene yapacağı iki sene, üç sene bu yolu Ilgın'a gitme yolu da yok.
Yolda dahil olmak üzere.
Ilgın'a gitme yolu.
Vatandaşın ekin tarlasını kepçe almış. Bu başaklar. Sanıyorum arpa.
Evet.
Arpa.
Arpa.
Sayın Vekilim üç gün sonra bir silecek.
Ha. Şimdi derdine ne oldu arkadaş? Derdinize ne oldu? Yani vatandaşın ektiği emek, ya nasıl çiğnersin? Nasıl kepçeleyip yok edersin ya?
Gel vekilim. Bir sene bunun gözüne bakıyoruz işte.
Ha? Hem de kendi arazisi, kendi tarlası ya adamın kendi tarlası.
Gel.
Buna zorbalık denir.
Sen vekilim otuz yıl dediler, orada da bizim burnun en az
Buna zorbalık.
dokuz yıl.
üç kat arazimiz gitti. otuz yıl dediler, sekiz yılda bitirdiler.
Evet.
Sen, e, sen trilyonlarla oynuyorsun. Bu adam bir lirayla geçim sağlıyor. Yani bu insan bir lirayla mazot parasını bulamıyor. Ondan bundan toparlayarak mazot alıyor. Ekini suluyor. İşte ekinin halini görüyorsun Sayın Vekilim.
Buralarda bak ya. Şuna bak.
Bakın.
Bak kürelemiş burayı.
Çekin. Çekin, çekin, çekin. Buralar çekin.
Kürelemiş baksana.
Buralar ekin.
Ekim bak kürelemiş. Burayı açmış. Kürelemiş ya.
Buranın e, bugün biçer olsa bugün bu ekinler işlenecek halde.
Şurada o tam ortasından gitmiş bak.
Tabii.
Ve e, yasa çıkıyor, kanun çıkıyor. Sondajları daha yeni vuruluyor bu sondajlar. Diyorlar ya her şey için Bu tarla abi, bütün tarla burası.
Burada tam ortasından gitmiş.
Bu tarla.
Evet, ekin tarlası.
Şey, falan değil.
Evet.
Şey, arpa tarlası.
Bütün tarla burası. Bu tarla yani.
Şu tarlanın haline bak.
Hangi hangi yasa ne zaman çıkmış da sondajını hangi araştırmasını yapmışlar soralım. Kimse.
Zaten e, arpadan yola girmiş zaten, baksana buradan çok net bir şekilde.
Evet, tarlaları bu devasa makinalarla yok ediyorlar. Efendim diyorlar. Cumhurbaşkanımız acele istimlak kararı çıkarttı. Ne zaman? iki Ocak iki bin yirmi. Daha aradan altı ay geçmemiş ya. Ve insafsızlar yani. altı ay geçmeden tarımın hasatını bile beklemeden hukuksuz bir şekilde Hem tarım alanlarını işgal ediyor, hem böyle dozerleri sokup bu canavarları burada yaşayan binin üzerindeki köylünün zehirlenmesini, arazisine el konması, yani hangi birini anlatalım?
Tarım geç.
Eşkıya düzeni olsa anca böyle olur. Yani bir eşkıya düzeni kurulmuş memlekette, köylünün sesi çıkmıyor, gelip arazisine el konuluyor ve diyorlar ki biz böyle istiyoruz.
En yakın
Böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya yok kardeşim. Bu eşkıya düzenini kuranlarla mücadelemiz sonuna kadar sürecek. Böyle yağma yok. Bu devlet sahipsiz değildir. Bu millet sahipsiz değildir. Allah'tan korkun.
Sayın Vekilim, bizler oy verdik en yakınımıza bir metre kala, evimize bir metre, bizim evimize bir metre. Gelsinler, sesleniyorum buradan.
Ne güzel bu köy, bir de AK Parti'ye en çok oyu veren köy.
Ben oy verdim AK Parti'ye.
<laughs> Yani hani cezalandıran bir köy olsa hani oy vermemiş desek oy da vermiş. Ama hak ediyorsunuz emmoğlu, ne diyeyim ben size.
Evet, mükafat alacağımız yerde ceza alıyoruz.
Mükafat. Ben bir de doğruyu söylerim. Hiç umurumda